Merhabalar, merhabalar. Bugün Season of Passage'ın ikinci görevini yapmaya gideceğiz hep birlikte. Bu tatlı emotu kullanarak sezon hayaletimizin yanına gidiyoruz. Sizce de çok tatlı değil mi? Her sezonda olduğu gibi sezon hayaletimizin yanına gidip oradan görev alanına ışınlanıyorum. Biliyorsunuz ki bu sezonumuzda buraya oturarak sezon alanına ulaşıyoruz. Diğer sezonlardan biraz farklı, Aurora sezonuna benziyor. Daha doğrusu Aurora sezonunun konser alanına benziyor. Yıldızlı güzel bölgemize geldik. Sezon hayaletimizden ikinci görevi alıyoruz. Gördüğümüz üzere maske Hidden Forest alanına gitti. Hep birlikte Home'a gidip 3. kapıya yani Hidden Forest haritasına gireceğiz ve maskemizi orada bulacağız. Bu sefer de Aurora sezonundan aldığımız sekme emotuyla Hidden Forest'a giriyorum. Bu emot da çok tatlı. Bazen bu kapıdan girmek gerçekten çok sorun oluyor. Bu aşamada sorun yaşarsanız benim yaptığım gibi kapının üstünden geçip ilerleyebilirsiniz. Aslında burayı da geçmenin kısa bir yolu var ama kapı açılınca direkt geçtim. Size gösteremedim. İsterseniz başka bir videoda gösterebilirim. Gördüğünüz gibi maske hemen karşımızda. Ona mum tutup hemen önüne oturup göreve geçeceğiz.
Aurora konseri ve başka bir etkinlikte de olduğu gibi bu göreve de başlayabilmek için belirli bir sürenin geçmesi gerek. Çünkü görevi etkinlik gibi birlikte yapılabilecek bir şey olarak tasarlamışlar. Aurora konseri de sanırım 3 saatte bir tekrar ediyordu. Bu görev de bildiğim kadarıyla 15 dakikada bir tekrar ediyor. Gördüğünüz gibi şimdi beyaz alandan dışarıya çıktım ve hemen etrafım kararmaya başladı. Böyle olunca ortamdan uzaklaştınız ve kayboldunuz yazısı çıkıyor ve sizi yeniden maskenin olduğu alana atıyor. Bu görev başladıktan sonra ayrı ilerliyor bu süreç. Onu da göreve başladığımızda anlatacağım. Görev başladı. Maske ilerliyor. Maske ilerledikçe onun ışığında durup önümüze çıkan eşyaları almamız gerekiyor. Eşyaları aldıkça yeşil ışık doluyor ve görevi tamamlıyoruz. Ancak şöyle ki bu görevi yaparken kesinlikle ışığın dışına çıkmamanız gerekiyor. Eğer ışığın dışına çıkarsanız size kaybolduğunuzu söylüyor ve maskenin geleceği ileri bir alana koyuyor sizi. Maske gelene kadar orada hareket edemiyorsunuz. Birazdan da göreceksiniz. Şu an kaybettim. Grubu kaybedip ormanda kayboldum. Ve maskenin geleceği ileri bir alana attı beni. Orada bekliyorum. Asla hareket edemiyorum. Maske ve ışığı yaklaşıyor buraya doğru. Maske ve ışığı bana doğru geldiğinde hareket becerimi yeniden kazanıyorum ve yerdeki eşyaları toplamaya devam ediyorum. Görev bu şekilde ilerliyor. Ne kadar eşya topladığınızın bir önemi yok. Toplayabildiğiniz kadar toplamaya çalışın. Burada eşya toplayayım derken <laughs> yanlışlıkla yere düşüyorum gördüğünüz gibi. Ve oyun yeniden beni ileri bir alana atıyor.
Bu birkaç kere olabilir. Hiç moraliniz bozulmasın. Toplayabildiğiniz kadar eşya toplayın sadece. Maskenin aydınlattığı alan daralmaya başladı. Herkes birazdan buraya doluşacağı için kendinizi görmek zor olabilir. Yine de maskenin aydınlattığı alandan dışarıya çıkmamaya çalışın. Eğer bu şekilde siz eşya toplarken ışık biraz ileriye gittiyse koşarak ona yetişmeye çalışın. Yoksa yeniden sizi ileriye atabilir.
Alan yeniden daraldı. Işığı kaybetmemeye çalışın. Böylelikle ikinci görevimiz bitti. Tamamlayabilmek için sezon hayaletinin yanına gidelim.
İkinci görev sonunda 48 mum karşılığında keçi maskesi alabilirsiniz. Bence bu bir keçi çünkü az önce meyledi. Yani buna bağlıyorum tamamen <laughs> keçi maskesi olmasını. Maskemiz gün ışığında böyle gözüküyor. Gece ışığında da böyle gözüküyor. Bazı kıyafetlerle çok güzel kombinleyebiliriz bence bu maskeyi. O yüzden çok hoşuma gitti maske. Bir videonun sonuna daha geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.